Bugün yepyeni HUGGY WUGGY animasyonlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aşağı taraftan video like atmayı ve kanala aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bakalım bugünkü HUGGY WUGGY animasyonumuzda neler olacak. Evet, animasyonlarımız başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir kız. Aa, kumdan kale yapmış HUGGY WUGGY, görüyor musunuz? Aha, bir tane gemi geldi. Ve HUGGY WUGGY ve kızı kaçırıyor. Olamaz. Korsanlar geldi arkadaşlar herhalde. Şu anda korsanlar hem HUGGY WUGGY hem de küçük kızı kaçırdı gördüğünüz gibi. Evet. Yazık ya. Baksanıza arkadaşlar. Küçük kız ve aa, köpek balığı çıkabilir diyor. Aa, bakın. HUGGY Wuggy'nin köpek balığına dönüşmüş hali. Evet, küçük kız burada arkadaşlar ve aa, HUGGY WUGGY küçük kızın oyuncağını kurtarmaya gidiyor. Evet, korsanlar küçük kızın oyuncağını çaldı çünkü. Olamaz arkadaşlar. Baksanıza dalgalar nasıl büyüdü. HUGGY WUGGY acaba? Aa arkadaşlar. HUGGY WUGGY boğuldu herhalde ya. Evet. Bir kalktı. Nerede? Adaya mı düşmüş? Ada gibi bir yere gelmiş. Olamaz. Hayır. Kızı kaçırmışlar arkadaşlar. Küçük kızı kaçırmışlar. Aa, köpeği kaçırmışlar, pardon. Bakın köpeği kaçırdılar. Gördünüz mü arkadaşlar? Arkadaşlar. Köpeği kaçırdılar gördüğünüz gibi. Ve HUGGY WUGGY köpeği bulmak için elinden geleni yapacak bence arkadaşlar. Evet, köpeği arıyoruz. Küçük köpeği bulmamız lazım. Bakalım HUGGY WUGGY bulabilecek mi? Aa, bakın köpeğin tüyü. Gördünüz mü? Bakın köpeğin tüyü arkadaşlar o. Bir kanıt bulduk. Hayır, aslan var. Olamaz. HUGGY WUGGY yiyecek arkadaşlar aslan. Kaç HUGGY WUGGY, kaç kaç. Aslan geliyor. Pardon, pardon kaplan geliyor arkadaşlar. Aha, tuzağa düştü HUGGY WUGGY. Olamaz. Hayır. Arkadaşlar HUGGY WUGGY tuzağa düştü. Olamaz arkadaşlar. HUGGY WUGGY tuzağa düştü, baksanıza. Oha bak, yo, maskeli adamlar arkadaşlar. Bakın bu maskeli adamlar. Köpeği kaçıranlar da bunlar. HUGGY Wuggy'yi de kaçıracaklar şimdi arkadaşlar. Evet, HUGGY Wuggy'yi de alıyorlar ve HUGGY Wuggy'yi de kaçırdılar. Bakın gemiye koydular. Aa, köpek de burada bakın. HUGGY WUGGY de burada. Olamaz arkadaşlar. Köpeği götürüyorlar ya. Oh! Hayır! Hayır, köpeği ne yapıyorsunuz lan siz? Arkadaşlar bunlar ne yapacak? Olamaz. HUGGY Wuggy'yi yakacaklar herhalde. Olamaz. HUGGY WUGGY köpek balıklarına yem ediyorlar arkadaşlar. Baksanıza. Yazık ya. Çok yazık arkadaşlar HUGGY WUGGY.
Olamaz. Bakın. HUGGY WUGGY denize atladı arkadaşlar. Köpek balıkları var orada, görüyor musunuz? Of, köpek balıklarının içine düştü arkadaşlar HUGGY WUGGY. Olamaz. Oha, bu nasıl köpek balığı böyle arkadaşlar? Bu değişik bir köpek balığı. HUGGY WUGGY yiyecek mi acaba? Baksanıza nasıl bir köpek balığı bu böyle. Sanırım HUGGY WUGGY yedi arkadaşlar. Bir şeyler olmaya başladı. Bir şeyler olmaya başladı mı? HUGGY WUGGY köpek balığına dönüşmüş. Şuna bakın. Köpek balığına dönüştü arkadaşlar HUGGY WUGGY. Ya siz HUGGY Wuggy'ye daha yeni kötülük yapıyordunuz değil mi? HUGGY WUGGY günlerini göster onlara. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Köpek balığına dönüştü HUGGY WUGGY. Şimdi o korsanları bir güzel yiyecek. Ve köpeği de kurtardı bakın. Evet, köpeği de kurtardı arkadaşlar. Köpek artık özgür. Ve evet, kız da gördüğünüz gibi köpeğine kavuştu. Hepsi Huggy Wuggy'nin sayesinde arkadaşlar. HUGGY WUGGY gerçekten çok iyi bir arkadaş, baksanıza. Evet, yeni animasyonumuza geçtik. Oh! Kızı kaçırıyorlar. Bakın, kızı kaçırıyorlar. Olamaz. Kızı kaçırdılar. HUGGY WUGGY yardım et. Arkadaşlar Huggy Wuggy'nin bir şeyler yapması lazım. Aa, örümceğe mi dönüşecek yoksa HUGGY WUGGY? iki, iki saat sonra. Bakalım neler olacak iki saat sonra arkadaşlar. HUGGY WUGGY şu anda baksanıza bir ormana düşmüş. Olamaz arkadaşlar. Tek başına ormanda kaldı HUGGY WUGGY. Bakın. Aa, burada da örümcekler var. Ne yapacak acaba arkadaşlar HUGGY WUGGY? Baksanıza. Çok yazık. Çok yazık arkadaşlar Huggy Wuggy'ye ya. Baksanıza. Hayır. HUGGY WUGGY. Arkadaşlar HUGGY WUGGY çok üzgün şu anda. Aa, ormanda o kızı görüyormuş bakın. HUGGY WUGGY. Hayal görüyor şu anda arkadaşlar HUGGY WUGGY. Öyle biri yok aslında. Ormanda tek başına kaldı. Aa, mağara gibi bir yere girdi arkadaşlar. Aslında buraya girmemesi lazım. Aa, örümcek var arkadaşlar. Örümcekten de vallahi çok korkarım ben. Hiç sevmem arkadaşlar örümcekleri. Aa, bu ördek mi örümcek? Bu nasıl örümcek ya? Bu ördek.
Buzz Lightyear to Star Command. Come in, Star Command.
Bakın arkadaşlar, ördek mi? Hayır. HUGGY WUGGY arkana bak. Olamaz. HUGGY WUGGY ısıracak arkadaşlar şimdi.
Baksanıza örümcekler onu kovalıyor şu anda. HUGGY WUGGY sağ taraftan mı gidecek, sol taraftan mı? Bence sağ taraftan git HUGGY WUGGY. Evet, yine hayal görmeye başladı. Sol taraftan gitti arkadaşlar. Aa, örümcek sağ taraftan gitti, gördünüz mü? Hayır, tuzağa düştü HUGGY WUGGY. Olamaz. Çok değişik bir yere düştü arkadaşlar. Bunlar etrafında bir sürü iksir var bakın. Bir sürü iksir var etrafında. Aa, kız da burada. Bakın. Kız burada. Onu oradan çıkartıp kurtarması lazım ama nasıl kurtaracak? Olamaz. HUGGY Wuggy'yi kaçırdılar. Aha, HUGGY Wuggy'yi kaçırdılar arkadaşlar. Şimdi onları Poppy Playtime laboratuvarına götürüyorlar gördüğünüz gibi. Poppy Playtime, Poppy Playtime laboratuvarında neler yapacaklar acaba şimdi Huggy Wuggy'ye? Aa, Joker! Joker! Joker arkadaşlar bu. Ya bu Joker ya. HUGGY Wuggy'yi kaçırdı. Arkadaşlar bu Joker deli resmen ya. Olamaz, Huggy Wuggy'nin ellerini ve ayaklarını bağlamışlar. Oh, örümcek getirdiler. Huggy Wuggy'yi şimdi örümceğe dönüştürecekler. Ona iğne yapıp onu örümceğe dönüştürecekler arkadaşlar. Bakın. HUGGY Wuggy'yi. Olamaz. Hayır, örümceğe dönüştürdüler. Hepsi senin yüzünden arkadaşlar. Evet, örümceğe dönüşüyor HUGGY WUGGY. Arkadaşlar örümceğe dönüştü bile ya. Evet, örümcek oldu HUGGY WUGGY, gördünüz mü? Artık örümcek HUGGY WUGGY. Baksanız arkadaşlar ne kadar korkunç oldu. Yeah, ve burada bitiyor arkadaşlar animasyonumuz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şu an etrafımda çıkmış olan yeni videoları hemen izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Çok güzel bir animasyondu. Daha fazla bu tarzda animasyon izlemeyi istiyorsanız like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.